Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlogumuzun birinci günündeyiz. Aşağı iniyoruz. Merdivenlerden. Ayağıma bir dal takıldı da. Bir saniye ben kamerayı döndüreyim. Evet. Ben şimdi ara çekiyorum. Selam anne. Anne. Bugün ne yapacaktık bir daha söyler misin?
Faturaları yatıracağız.
Evet.
Oradan kendime bir tane yazlık ayakkabı bakacağım.
Ayakkabı bakacağız.
Oradan da markete uğrar.
Markete uğrar çıkarız. Evet.
Biraz da mağazalara bakarım ya.
Mağazalara bakarsın belki. Tamam. Şu an merdivenlerden iniyoruz. Arkadaşlar bu arada vlog günde bir tane olacak. Yani günde iki tane video atıyordum ama artık iki olmayacak. Çünkü zaten virüs var, bu kadar yapacak şey bulamam. Yalnız çok güneş var. Umarım görünüyorum. Ben aşağı ineyim de öyle başlatayım. Yürüdük. <laughs> Yürüdük. Daha çok yürüdük. Vay. Evet arkadaşlar.
Tarafa gel, balkon çökmüş ya.
Bak, bakın bakın balkon çökmüş. Geçen gün. Güzel. Aslında güzel değil. <laughs> Yani geçmiş olsun. Aa, bakın şimdi size yolda bulduğum bir kediyi göstereceğim. Çok tatlı. Şimdi kediyi size çekeceğim. Hatta orada iki tane var. Hatta üç tane var. Çok güneş var bu arada. Selam kedicik. Burada da var. Burada da var. Çok tatlılar ya. Anne. Kamerayı yukarıdan tutmak çok zor. Böyle tutunca sanki daha kolaymış gibi geliyor. Bence böyle abi daha kolay. Böyle tutamıyorum. Kolum ağrıyor. Hem de bir tane telefonla çocuk kendini çekiyor işte. Keşke. Selam. Kedileri çektim.
Neyleri?
Kedileri.
Ha.
Çok tatlılardı. Video izlersen görürsün. Neyse ben gene kapatıyorum. Arkadaşlar bu arada ben hayatımda hiç vlog çekmediğim için yani yolda çekmeye birazcık utanıyorum. Ama çok da şey değil yani. Herkes bana bakmıyor en azından.
Evet. İlk fatura yatırmayayım anne.
İlk postaneye gideceğim, internete yatıracağım onu.
İnterneti. Evde internet olmasa biz ne yaparız bilmiyorum zaten. Videoyu yükleyemem. Mobil veri yetmez. Çünkü yok. Evet, birazcık daha yürüyelim, açacağım. Hey, kapanmamış. Kapan hemen. Evet arkadaşlar, bir yanda vlog çekiyorum. Bir yandan da virüs olduğu için insanlardan uzak durmaya çalışıyorum. Ama şöyle bir yol yani. Yanlarda sürekli ağaçlar var. Yanımızdan geçen insanlar çok oluyor. Mesela şimdi göstereceğim.
Maalesef yok.
O kadınlar anneme veya bana bulaşmış olabilir. Yani insanlar gerçekten çok yakın geçiyor yani. Azıcık kenara falan çekilir insan. Ha bak. Şöyle geçeyim ben. Yani o zaman biz az daha yürüyelim, sonra açarım. Arkadaşlar az önce öğretmenimi gördüm. Okulu özledim yani gerçekten. İnşallah virüs hemen biter de yani insanlardan resmen kaçıyorum ya. Sanki canlı bomba gibi.
Berat'cığım postaneye gireceğim.
Postaneye gidecekmiş, kapıyorum. Ya da belki açık olur, bilmiyorum.
Yeter yani.
Evet. Trafik var biraz ama az önce postanede çekim yapamadım yani.
Niye yapabilirdin?
Yok, güvenlik falan vardı da.
Olsun, ne olacak?
Yok. Markete falan gelince de çekime izin vermiyorlar. Yani diğer YouTuber'lardan gördüğüme göre öyle yani. Ama bilmiyorum öyle mi aslında. Belki öyledir. Şu an seni çekiyorum. <laughs> Şu an yürüyoruz yani. Evet, şu an İzmit'te Velse Plaza'dayız. Çok yürüdük. <laughs> Değil mi anne? Çok yürüdük. Ama daha yorulmadım. Hala yürüyebilirim. Biz şimdi markete mi gidiyoruz?
Fatura mı yatıracağız? Nerede var ki bilmiyorum. Ben bilmiyorum yani. Burası da çok karanlık. Kendimi çekeyim bari. Değil mi? Seni de çekeyim mi? Ha? Seni de çekeyim mi? Hayır. Annem istemiyor. Kendimi uzaktan çeksem daha iyi görünür herhalde. Yani. Biraz kapayacağım çünkü burası çok sıkıcı geçebilir. Kapat. Arkadaşlar annem gene bir fatura ödemeye geldi. Elektrik galiba, bilmiyorum ama tam ben içeri girerek çekim yapmaktan hoşlanmıyorum çünkü belki kızarlar diye. Bak abim geliyor. Selam abi. Video çekiyorum. Seni de çekeyim mi?
Çek. Merhaba.
<laughs> Merhaba. Burayı durduracağım. Arkadaşlar az önce abimi gördüm. Abimin gene bir işi var. Kendi işinden ayrıldı da yeni bir iş arıyor. Onun için dosyaları çıkartacak. İnternet kafeye gitti galiba şu an. Öyle miydi anne? Evet. Evet, internet kafeye gitmiş. Kameram iyi bence, değil mi? İyi ki bu telefonu almışsın bana. Şu an Belsa Plaza'nın caddesindeyiz. Kendim keşke yakın çekmeseydim. Yalnız burada da ne kadar güneş var ya. Bir şeyler oluyor. Ama dünkü kombinim kırmızıydı. Ve bugün yeşil sarı yaptım. Ve değişik bir şey oldu. Dün kırmızının amacı da on beş Temmuz olduğu için bayrak rengi giydirdim biraz. Ayakkabım kırmızı zaten, telefonum da kırmızı da. Yani zaten her yerde bayraklar var yani. Her yerde de insanlar var.
Kalabalıklardan uzak
O listeye geçtik. Anne şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi e, şey Fethiye Caddesi'ne doğru gideceğiz. Kendime ayakkabı bakacağım.
Ayakkabı bakacağım.
Bir tane elbise bakacağım.
Yani siz ayakkabı arayışımızı görmeyeceksiniz. Ama bulduğumuz ayakkabıyı size göstereceğim. Tamam, burayı donduruyorum. Arkadaşlar bayağıdır açmıyorum kamerayı çünkü çok, yani gerçekten çok tatlılar. Gerçekten çok kalabalık hatta. Yani göstereceğim şimdi birazdan. Şöyle bir kalabalık var yani. Anlayamıyorum. Diyebileceğim tek şey bu nasıl korona? Amca ne yapıyorsun ya? Manyak mısınız nesiniz? Allah.
Herkes delirmiş anne. Gene kapatacağım. Evet, elbise bakmaya gelmiştik. Ama çekime başlamamıştım. Şimdi başladım. Çaktırmayın. Ya gerçekten gene o kadar kalabalıktı ki yani. Mağazanın içinde açtım ben çaktırmadan. Ki ne olacak ki ya? En fazla çekime izin vermiyoruz derler yani. Of. İşte sinirleniyorum. Ne yapıyoruz ki yani? Oo. Annem gene gitti. İşte annenle çekmek sıkıntı yani ama. Sürekli bir yere gider. Ya yolda yürüyorsun, karşıdaki mağazanın en arka reyonundan bir şey görür, onu arar yani yarım saat. Annem yaklaşık bir yarım saattir falan içeride, onu bekliyorum sabahtan beri. Hatırlıyorsunuz değil mi? En son demiştim ki annem dedim sokağın en başından en sondaki mağazanın en arka reyonundan bir şey görür ve onu yarım saat arar demiştim. Evet, annem en son ayakkabı almaya gidiyordu. Ama annem yaklaşık yarım saattir içeride, birazdan bakmaya gideceğim galiba. Gerçekten merak etmeye başladım çünkü artık. Yalnız kamerayı kapattım. Annem geldi. Anne, seni beklerken ya
Daha var, ona da bakayım, tamam.
lütfen bakma. Seni beklerken tam kamerayı kapadım. Sen geldin. Böyle kapadım, içeri baktım. Sen direkt çıktın yani, anlamadım. Giyebileceğim, efil efil giyebileceğim. En son araba şey, ne arabası? Ayakkabı almaya gitmiyor muyduk anne?
Ayakkabı alacağım da.
E sen bana evden çıkarken elbise diye bir şey demedin ki.
Ya sonradan elbiseye bakacağım.
Vallahi demedim. Vallahi demedim. Of. Bu sefer kamerayı kapamayacağım.
Vardı, ne oldu?
Kapamıyorum. Size kedi göstereceğim. Şimdi size kedi göstereceğim. Bu yollarda kediler niye o kadar fazla? Sevebilir miyim? Başarılı. Sevdirdi en azından kendini. Yani tatlıydı. Şimdi ben gene kamerayı kapatacağım. Yaklaşık yarım saat bekledikten sonra annemi belki gelirim. Umarım kapatır. Yaklaşık on dakika oldu, hala annemi bekliyorum. Bir öncekinde yarım saat, şimdi on dakika. Vallahi bezdim yani. Beklemekten bezdim. Ayaklarım ağrıyor. Artık yani şöyle.
Mavi çoraplarımı gördünüz mü? Bence gayet güzel. Bugün aslında vlog çekeceğim diye fantezi olsun diye yaptım. Orada vlog videosu çok uzun sürebilir. Sonuçta bir günüm. Yani bilemiyorum, bayağı annem hatta yok daha gelecek gibi değil. Ben gelince açarım. Gerçekten bezdim, oturdum bir şuraya. Annem bekliyorum, yaklaşık on dakika oldu. Yani yirmi dakika falan. Yarım saat diğer mağazada beklemiştik. Gelmiyor. Arkadaşlar sonunda çıkabildi yani. Bayağı uzun sürdü. Artık saymayı bıraktım yani. Bir şey bulabildin mi anne?
Uzun sürdü mü? Uzun mu sürdü?
Yani biraz.
Üst kata bile çıkmadım Berat.
Demek çıksaydın. <laughs> Yani. Anne hayır. Aa! <laughs> Lan gene bir yere girdi.
Ön kamerayı çevirsene, ön kamerayı.
Yo, ben böyle çekiyorum. Galiba YouTuber kendisi. Yani bilemiyorum. Az önce adamın dediğini uyguladım ve ön kamerada aradım ama bir şey gösterirken yani nasıl gördüğünü, mesela ayakkabımı göstereceğim yani şuraya falan gösteririm. Belki doğru gösteriyorumdur ama bilemiyorum işte. Arka kamerayla çekince daha iyi oluyor. Annem hala gelmiyor ya. Sıkıldınız değil mi annemden? Ben mağazalardan sıkıldım, annemden değil de. Ben bir bulsun bir şey de o zaman açarım, hatta alınca falan yani, başka yok. Arkadaşlar kamerayı açıyorum, annem çıkıyor, vallahi deli olacağım. Bu sefer bir dakika falan sürdü anne.
Evet, gördüğün gibi fazla uzun, uzun bakmıyorum. Hemen bakıyorum. Elbise var mı?
Tamam tamam.
Varsa gidiyorum yanına bakıyorum.
Kesin kesin.
Yoksa hemen çıkıyorum.
Tamam tamam. Anne bu arada bir tane adam dedi ön kameraya geçsene dedi, ben de öyle yaptım bak.
Ne dedi?
Ön kameraya geçsene dedi, öyle çekilir mi dedi. Doğru demiş. Bir yere gireceksin mi başka?
Şurada bir de Uğur var ya, bir de ona bakacağım. Ondan aslında
Yani anlamıyorum. Anne hani en son bir öncekine bakacaktın?
mağaza görünce de dayanamıyorum.
Ya beni sinir ediyorsun ama.
Ama mağaza görünce dayanamıyorum.
Ben de mağaza görünce dayanamıyorum. O hepsine giriyor ya. Girmedik mağaza kalmadı.
Gerçekten bezdim. Arkadaşlar aslında bu videoların arkasında çok büyük emek var. Yani dünden ben anneme sordum. Anne sen yarın bir yere ineceksin mi diye. Çünkü yani ben bisikletle falan iniyorum. Tek elle çekebilirim ama nereye kadar inebilirim? Buraya kadar inemem mesela yani. Ya inerim de işte çocuklar anne, anneleriyle sadece inebiliyor. Dün anneme sordum işte gitmeyeceğim dedi. Ben de anneme vlog çekeceğim de onun için sordum dedim. Annem de ben sen istemezsin diye dedim dedi. Çünkü ben çok aşağı inmeyi sevmiyorum ama vlog yani en azından çekmek istiyorum. Gerçekten ilk videoda dediğim gibi yani oyun videolarından sonra gerçekten çok sıkılmıştım. Onun için başlamıştım aslında. Annem dedi sen bir yere gitmek istiyorsan gidelim dedi. Zaten bir ayakkabı alacağım dedi. Faturaları yatıracağım dedi ama elbise yoktu işte. Annem de, annem de diyor ki şimdi ben sana elbise alacağız dedim dedi. Ben hiç yani hatırlamıyorum. Dün sabah altıda falan yattım da. Abime işte vermişlerdi yani demiştim, dosya hazırlıyor demiştim. Oradan biri aramıştı işte. Ona uyanacaktım normalde, abim yarın arayacaklar dedi. Ama ben abim beni kaldırmamış, ben de duymamışım. Sabah altıda yattım. Abim sekiz gibi falan aramışlar. Ben akşam uyuyamıyorum çünkü hiç uykum olmuyor. Uykum olsun diye yani geç yatıp erken kalkmak istiyorum. Ama erken kalkamıyorum çünkü kaldırmıyorlar. Annem geldi. Hemen kalkalım. Gene oturuyordum da. Anne artık seni oturarak bekliyorum. Anne ne olur girme.
Yarın gideceğiz. Burası biraz pahalı ama dur bir bakayım.
Ya anne hayır.
Şurada bak elbiseler.
Ya anne ya.
Bir tek oraya bak.
Ben kapatıyorum ya. Yes. Bu bir dakika sürdü. Bu sefer ben de girdim ya Allah. Kadın bebek arabasını üstüme sürdü. Kadın bebek arabası konuşamadım. Kadın bebek arabasını üstüme sürdü. Kaldırın üstüme falan çıkmaya çalıştı. Manyak ya. Evet anne şimdi ne yapacağız? Elbise bulamadığına göre. Ben kendime dondurma alayım mı? Nerede marka? Marka ver. Az önce yanlışlıkla videoyu kapadım ama aldım. Bakın. Şimdi buraya donduracağım. Annem gene mağazaya girdi. Vallahi deli olacağım. Evet annem sonunda asıl amacı olan ayakkabı bakmaya geldi. Ya buraya gelene kadar zaten işim dışıma çıktı yani.
Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Annem diyor ki şuraya bakacağım. Tamam diyoruz, en az on dakika bekliyor. Sonra yürüyoruz, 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 yürüyoruz. Sonra bir daha geliyoruz. Sonra bir daha on on beş dakika bekliyoruz. Ya delirdim ya. Gerçekten delirdim. Bu videonun kapanışı nasıl olacak biliyor musunuz? Annem ayakkabıyı alacağız. Alacak. Biz eve gideceğiz sonra. Biz eve gideceğiz evet. Evde ben size ayakkabıyı göstereceğim. Kapanışı yapacağım. Yani sonra, sonra öyle bitecek yani. Büyük ihtimalle bundan sonrayı evde ve gece göreceksiniz. Kapat. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Yaklaşık bir yarım saat oldu. Hatta ne kadar oldu bilmiyorum ama şu an o altıyı on beş falan geçiyor. Annemin ayakkabısını göstereyim. Dur. Arka kamerada değiliz. Yani çok aradık. Annem aradı. Ben ilk bulduğumu alırdım olsam. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir.